Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Avrupa'ya gelmek isteyenler için bir şey göstereceğim. Avrupa'ya gelmek isteyenler, Avrupa'da olup da oturum kartı alamayanlar, ilticacılar, kaçaklar, göçmenler, hepinize sesleniyorum. Bakın size bir şey göstereceğim. Tamam mı? Bunun üzerinden yürüyerek bir şeyler yapabilirsiniz. Posta kutularını kontrol edin, gazeteleri kontrol edin. Bunları kontrol ederek belirli bir noktaya gelebilirsiniz. Onun için şimdi gösteriyorum size. Bakın arkadaşlar, şöyle ilanlar var. yetmiş bir yaşında, yetmiş altı yaşında, otuz yedi yaşında da var arkadaşlar. Öyle çok yaşlı falan değil ha. Bak görüyor musun? Bu ilanları takip ederek, bu ilanlardaki numaralara mail atarak, yazarak ya da mail atarak ulaşabilirsiniz. Anlaşabilirseniz kimisi evinde kalacak bir arkadaş arıyor, sırdaş arıyor. Kimisi haftada bir beraber olacağı bir insan arıyor. Kimisi ömrünün geri kalanını devam ettirecek bir insan arıyor. Yani herkesin arayış şekli farklı arkadaşlar. Tercih sizin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.